Kıyamet de belli olsaydı insanlık buna göre pozisyon alırdı. Ölüm de belli olsa insan buna göre pozisyon alır. Dolayısıyla iradesi plana dönüşür. Cenab-ı Hakk'a saygısı zorunlu korkuya dönüşür. Ama Allah Azze ve Celle zorunlu olarak korkanı, mecburen ibadet edeni değil, gönüllü olarak Rab'be döneni, sevdiği için kulluk edeni arıyor. Sınav sistemi bunun için kurulmuş. Bu sebeple de tam da beklendiği gibi hayatta her türlü ölüm yaşanıyor. Her türlü ölüm yaşanıyor ki insan ibret alsın, plana girmesin. Herkes 60'ında 70'inde ölseydi hepimizin bir ajandası olurdu. Şimdi ise flu. Beklenti, kendini kandırmak istersen 60-70 hesabı yapabilirsin. Ama gerçekçi olursan her an her gün senin önüne dostlarından, akranlarından, hatta daha küçüklerinden ölenlerin haberleri geliyor. Eğer Allah Azze ve Celle'ye karşı saygın varsa yarınları ötelediğin planları bir tarafa bırakıp Allah Azze ve Celle'ye saygılı yaşamak için bugünden daha erkeni olmadığını görebilirsin. Ama saygın yoksa o planların üzerine kulağının üstüne yatabilirsin. O günler geldiğinde de Cenab-ı Hak sana eğer yaşarsan tabi böyle bir iradeyi bırakmayacağını haber veriyor. Yarınlara plan yapmış kimseler yarınlarda planlarını da unuturlar. Bugünlerde Cenab-ı Hakk'a boyun eğmemiş, icabet etmemiş kimseler yarınlara döndüklerinde bugünlerdeki planları da akıllarına gelmez. Niye derseniz Cenab-ı Hak aradaki bağlantıyı koparır. İstecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum. Çağırdığında icabet edin. Çağırdığında icabet edin. Bugün bunu hissediyorsanız, bugün namaza başlamam gerektiği içinizde bir duygu sizi zorluyorsa onu değerlendirin. O Allah Azze ve Celle'den size erişmiş son derece değerli bir davetiyedir. Bugün ibretli bir hadise yaşadınız ve bunun üzerine şu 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 davranışlarınızı düzeltmeniz gerektiğini, artık faizden vazgeçmeniz gerektiğini yahut artık zinadan, artık hırsızlıktan, artık her ne yanlışımız varsa vazgeçmemiz gerektiğini yahut eksik bıraktığımız taattan ne varsa, ibadetlerden ne varsa bunu artık yapmaya başlamalıyım dediğimiz her an bir çağrıdır. Yarınlarda yaparım diye düşünmemiz bizim için son derece riskli. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki davet ettiğimde icabet edin. وَاعْلَمُوا ve bilin ki اَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Allah kişiyle kalbi arasına girer.
Kişiyle kalbi arasına Allah Azze ve Celle girerse ne olur? Artık kalbinizdeki o düne, yarınlara dair planlara ulaşamazsınız. Veriye ulaşamıyorsun. Bilgiye ulaşamıyorsun. Kala kalırsın ortada, bir bakmışsın yaşlı zamanlarında daha abartılı bir adam olmuş. Gençken biraz daha iyiydi. Orta yaşlarında falan şimdi iyice azgınlaşmış. Şimdi Cenab-ı Hakk'a karşı ileri geri konuşuyor. Nasıl olur bu diye daha genç yaşlarda olan kimseler bakınca anlayamıyoruz. Nasıl böyle bir düşmanlık olur Allah Azze ve Celle'ye karşı? Bunun ortamını Cenab-ı Hak ona hazırlıyor. Çünkü gençliğinde, orta yaşlı dönemlerinde buna uygun irade sergiledi. Buna yönelik irade sergiledi. Bugünlerimizi dünlerimizde ektik. Dün her attığımız adımda bugünlere yönelik kilometre taşları koyduk. Ve bugün geldik ayağımıza dolaşıyor. O yüzden hayat komple bir bütün ve her irademizin üzerimizde bir etkisi var. Çok fazla hoyratça yanlış tercih yapmamak lazım. Gün gelir yanlışların doğruları götürdüğü gibi bir durum ile karşılaşabiliriz. Dolayısıyla her tercihimizi sorumlu bir şekilde, genç yaşta, orta yaşta yahut ileri yaşta ama her tercihimizden ötürü sorumlu olduğumuzu düşünmeliyiz. Hiçbir zaman gençlere siz nasıl tercihte bulunursanız bulunun, sizinki affolur dememeliyiz. Gençlik dönemi orta yaşın ön evresidir. Sonra bir bakmışsın orta yaş. Hadi şimdi de oyalan, yaşlılığında düzelirsin şeklinde bir ortak algıyla alttakileri gazlamamalıyız. Hep Allah Azze ve Celle'ye karşı saygıyı, hep Allah Azze ve Celle'ye karşı korkuyu birbirimize, Allah Azze ve Celle'ye karşı sevgiyi birbirimize telkin etmeli. Bunu tavsiye etmeliyiz. Müminler birbirlerine bunu tavsiye ederler. Sabrı tavsiye ederler, takvayı tavsiye ederler. Cenab-ı Hak böyle tarif ediyor müminleri. Şimdi biz ortak algıyı öyle bir oluşturmuşuz ki gençlere önün açık, istediğini yap, gençlik zamanın tabii ki yapacaksın şeklinde söylemlerle onları günaha, medyada, evde, ortalıkta, kahvede teşvik ediyoruz. Orta yaş döneminde benzer bir söylem, ileri yaş döneminde zaten ipin ucu kaçmış oluyor. Akleden insan döngünün kısa olduğunu, yaratılışın ansızın başladığını, öndekilerin dönemlerini tamamladıklarını, sıranın bize çabucak geldiğini rahatlıkla gözlemleyecektir.